Oynayacağız. Şöyle Minecraft oynayacağız arkadaşlar bugün. Oynayacağız. Açılsın. Beta sürümündeyim. Evet. Beta sürümündeyim arkadaşlar. Evet. Yükleniyor. Arkadan sesler geliyor. Evet. Sesler geliyor gördüğünüz gibi. Ay duyduğunuz gibi pardon. Şöyle. Yeni dünya oluşturalım. Hilelerden her zaman gündüz yapacağım. Envanteri koru yapacağım. Ve bir dakika. Genel evet. Yaratıcı modu seçeceğim. Bastım. Arkadaşlar yoksa beta sürümünde olmadıkları için olabilir. Evet. Evet şöyle. Hadi ya. Evet arkadaşlar biraz uzun, uzun sürebilir.
Bu ne ya?
Beta'dan ayrılmak için ya.
Seva bu ne? Ne yaptınız buna?
Kendisi oldu.
Ayağın ona orada bir şeye mi değdi acaba senin ayak yanında ya?
Yok ya. Evet arkadaşlar. Annem televizyonun ne olduğunu sordu. O yüzden. Evet şöyle. 2 saattir de yüklenmedi ya. Oyunu yeni şu an yeni şey yaptım. Şey yaptım derken. Ay yeni yükledim evet. Heh sonunda. Oh be. Arkadaşlar ölmeyi deneyeceğim. Hazır mısınız? Şu an ölmeyi deniyorum. O sesler ne lan? Şey biraz bir şey alacağım. G C.
Bir dakika, ne oldu lan orada? Oha. Çok güzel bir yer. Koyun. Koyun. Çağırma golem. Golem çağırma yumurtası. Lan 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 lan, ne yaptık, dur. Heh. Evet, golem çağırma yumurtası aldık. Şöyle bir sürü golem koyup yeniden devam edelim. Evet. Baba prolar. Yanlış söyledim herhalde. Baba piro deyip oğlum. Buranın baba piroları bunlar abi. Biraz koyunla koruyacağım. Siyahi ve beyazi. Beyaz siyahi gitsem buradan. Şaka şaka. Tamam. Evet. Nerede kalmıştım? Evet. Wataşimazu. Lan yanlış yeri kazıyorum. Ölmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Ne? Java'da böyle olmuyor da. Bir şey deneyebilir miyim? Bekleyin. Dayanırsam ben malım. Evet arkadaşlar, dayanırsam malım. Şaka şaka. Mal değilim. Neden mal değilim biliyor musun? Çünkü benim özümde baba piroluk varmış. Av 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 av.
Hayır, bu tarafta ben çamaşır katlıyorum.
Oh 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 oh. Oh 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 oh.
Tamam, sev, sarıl sadece Hayır, boynuna sarılacaksın.
Oh two.
Sevmek öyle olur. Öp bir de öpülür bir de severken.
Evet.
Ben de öpmem gerekiyor. Şimdi gidebilirsin. Bu tarafa geç o zaman. Çünkü burada çamaşır katlıyorum. Gel.
Lan nereye gitti lan o?
Ha? Tamam. Ha.
Ha!
Çamaşır katlıyorum ya.
Allah Allah. Ya bir dakika ya. Oha. Evet arkadaşlar. Bugünlük Minecraft videomuz bu kadardı. Şimdi şey oynayacağım. Brawl Stars oynayacağım. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altın yolla. Leon Spike Crow Brawl.
Ulan eşşoğlu eşek, cebinde ne taşıdın da bu pantolon bu hale gelmiş.
Evet arkadaşlar, benim pantolonum şey söylemesi ayıptır, çok kötü olmuş.
Huh.
Yani şey.